12. sınıf arkadaşlar, herkese merhabalar. 12. sınıf Arapça 1. dönem 1. yazılı sorularını çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdaki Arapça metnin altına Türkçe tercümelerini yazınız. Evet arkadaşlar, burada metinler var kitaptan. Bunların Türkçelerini buraya yazdık. Bir de şöyle kelime kelime mana verelim. Ve masdaru ilmil akideti. İlmi akidenin mastarı, kaynağı nedir? El haberu sadiku, doğru haber. Nereden? Minel kitabi ve sünneti. Kitap ve sünnetten doğru haberdir. Daha nedir arkadaşlar? Yani masdaru ilmil akidetü aklü selim demek. Bura üzerine atıf oluyor. Akli selim, ellezî ol bir akli selim, yani doğru akıl ki yürşidi götüren, irşad eden, nereye? İlel iman, imana götüren aklı selimdir. O zaman iki şekilde arkadaşlar burayı topluyoruz. Yani iki cümle olarak kitap ve sünnetten doğru haber burası ve imana götüren aklı selimdir. O da burası. Buranın tercümesi bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada bir cümle daha var. Bunu da tercüme ediyoruz. Ve yedrusu hâzel ilmu sıfatillahi azze ve celle el ilahiyat ve nübuvvat el iman bil enbiya vel ma'ad el yevmil ahir. Ve yedrusu inceler ne hâzel ilmu. Bu ilim inceler. Neyi? Sıfatillahi azze ve celle. Allah'ın sıfatlarını inceler. Daha el ilahiyat, ilahi olan, yani Allah'la ilgili. Yine burada Hazreti Allah'ın zati ve subuti sıfatları kastediliyor. Onu inceler. Ve nübüvvat, nebilikle ilgili olan, yani peygamberlik ve peygamberlerin sıfatları, onlarla ilgili olanlar inceler. Daha el imane bil enbiyayi, peygamberlere imanı inceler. Vel maad, ahiret günü demek arkadaşlar. Burada zaten el yevmul ahir diye de açıklamış. Ahiret gününe iman. Biz buna kısaca Allah'ın sıfatını, ilahi ilimleri, yani Allah'la ilgili olanları, peygamberliği, peygamberlere imanı ve ahiret gününe imanı inceler. Burayı bu şekilde tercüme ettik arkadaşlar. Bunlar kitaplarda var. Hani burada biz yazılılara ne yapıyoruz? Soru hazırlıyoruz. Bunlar tabii ki sınavlarda çıkmış sorular. Ma mana vahdaniyetullah. Allah'ın birliği, vahdaniyet. Bunun manası nedir? Ne demektir? Hiye bihtisar, kısaca La ilahe illallah vahdehu la şerike leh.
La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah olmadı. Vahdehu, sadece o, la şerike leh, onun şeriki, benzeri, eşi benzeri de nedir? Yoktur. Yani vahdaniyetin manası kısaca bu arkadaşlar. Bunu da böylelikle tekrar etmiş olduk. Kitapta zaten var. Şimdi ikinci soruya geldik. Birinci soru biraz uzun gördüğünüz gibi. İkinci soru. Arkadaşlar hatırlatmada bulunalım. Kanalımın ismi Bilgi Akademi. Şu anki video 705. video. Yani YouTube'a yüklediğimiz zaman 705 tane video olacak. Niçin bu kadar çok video var? Sebebi şu. 5. sınıftan 12. sınıfa kadar arkadaşlar 8 sınıfın Arapça kitaplarının tamamının tercümesi var. Yani her ders kitabı 6 ünite. İlk 3 üniteler birinci dönem, ikinci 3, 4, 5. 6 üniteler de ikinci dönem okunuyor. Bunların tamamını tercüme ettik. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani sadece sınıftaki arkadaşlarınıza değil, 12. sınıf, diğer sınıftaki tanıdıklarınız varsa 5. sınıftan itibaren onlara kanalımın reklamını kısaca yapabilirsiniz. Çünkü bu kadar bir senedir tercümeyi yeni bitirdik. Bilginiz olsun. Yani emeğimizin karşılığınızı sizden destek olarak bekliyoruz arkadaşlar. Aynen arkadaşlar 12. sınıf Arapça ders kitabını 3-4. üniteden itibaren Arapçaların altına bu şekilde tercümesi eklendi. Bilginiz olsun. Yani 12. sınıfın Arapça ders kitabı 6 ünite. Hiç sayfa atlanmadan arkadaşlar bütün üniteler var. Toplamda 75 video olarak hazırlandı. Bilginiz olsun. 6. ünitenin YouTube'da pek tercümesi yok. Dikkat ederseniz bakabilirsiniz. Orayı da tercüme ettik sizin için. Aşağıda belirtilen fiillerin sahih, mutel, salim, mehmuz, muzaf, mutel, misal, ecvef, nakıs, lefif hangi kısımlar olduğunu yazınız. Şimdi arkadaşlar burayı biraz açıklayalım. Fiiller biliyorsunuz ya sahihtir ya muteldir. Sahih olan fiiller de arkadaşlar şöyle sahih var ya şunlar. Farklı bir renk yapalım burayı daha belirgin olsun. Sahih olanlar da salim, mehmüz ve muzaf oluyor. Bunlar da üç kısım. Mutel, illetli olan da arkadaşlar misal, ecvef, nakıs ve lefif. Lefif de arasında iki kısma ayrılıyor. Lefifi makrun ve lefifi mefruk. Oraya geleceğiz. Şimdi yani burada bileceğimiz arkadaşlar hiç korkmamıza gerek yok. Arapça aslında o kadar da zor değil. Biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Fiiller iki kısımdır. Ya sahihtir ya mutel, illetlidir. Sahih Hiçbir şey olmayan, yani vav ya eliften biri olmayan, mutel de vav ya elif, vav ya'dan bu biri olandır. Şuradaki misallerde bunu anlayacağız. Şimdi şuradan başlayalım. Sa'a, yes'a, sa'yen, koşmak veya çalışmak manasında. Bu fiil arkadaşlar hangi kategoride? Sa'a fiili. Sa'a ve gaza, yagzu, rama, yermi gibi. Üç harfli bir fiilin sonunda vav ya elif bulunursa bu nakıstır arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu nakıs bir fiildir. Ba'a yebi'u bey'an, kâle yekulu kavlen. Ba'a yebi'u ya ile ortası, kâle yekulu kavlen ortası vav ile. Bu hangisi arkadaşlar? Ecvef. Ecvef'in lügat manası zaten ortası boş demek. Gördüğünüz gibi boş. Oradaki y ne olmuş? Buradaki elife dönüşmüş. Onun da ayrı bir kaidesi var. Oraya girmeyelim. Nakıs ecvef. Bu ne arkadaşlar? Buraya yazdık. Misal. Neden buna misal diyoruz? Vav veya ya fail fiilinde, yani biliyorsunuz şuradaki birinci harf arkadaşlar fail fiili, ortadaki aynel fiili, sondaki lamel fiili. Bunu böyle isimlendiriyoruz. Birinci harf vav veya ya olursa bu misal fiildir. Burada ortada, burada sonda. Mesela vasala, mesela yesera. Yesera, yeysiru gibi. Peki tamam arkadaşlar, bunlar ne? Bunlar illetli. Yani vav ya'dan biri var. Misal, ecvef ve nakıs. Tamam. Burada ne oldu? Bir lefif kaldı. Diğerlerini işledik. Lefife geleceğiz ama şurayı bir bitirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi sahih fiiller de 3 kısımdı. Salim, mehmüz ve muzaf. Salim arkadaşlar, işte bu salim arkadaşlar. Yani hafiza, vav ya eliften hiçbiri yok. Selamette, salim. Hacce, muzaf. Muzaf yani şeddeli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hacce aslı hacece idi. Hacce yahuccu. Evet. Mehmüz, hemze kelimesinin ismi mef'ulü hemzelenmiş. İşte ehade diye ne yapmış? Hemze almış. Bu kara'e diye bazen lamel fiilinde sonda olur. Se'ele diye bazen ortada olur. Aynel fiilinde. Burada fail fiilinde gelmiş. Yani birinci harf olarak gelmiş.
Evet, sahihte salim, mehmuz, muzaf diye ayırdık. Misal, ecvef, nakıs ve lefif diye de ne yaptık? Mutel illetleri ayırdık. Ama lefifi işlemedik. Ona da şöyle burada misal yok. Ona bir misal yazalım. Evet arkadaşlar, burada veka ve şeva misallerini yazdık. Biliyorsunuz bu mutel yani vav ya'dan biri olacak. Bunlar da var, burada var, burada var. Şimdi bunda da var. Nerede var? Bir tane değil arkadaşlar, iki tane olacak. Eğer ki fail fiilinde ve lamel fiilinde olursa, lefif iki kısım, fail fiili ve lamel fiilinde olursa lefifi mefruktur. Arası bir harfle iki tane illetli harfin vav ile y'nin arası başka sahih bir harfle ne olmuştur? Mefruk yani ayrılmıştır. Onun için lefifi mefruk denir. İkincisi lefifi makrundur, yakın demek. Burada vav ile ya görüyorsunuz yan yana. İki tane olacak. Biri fail fiilinde, biri lamel fiilinde olacak. Bu lefifi mefruk. Yine bu bir fiil ki iki tane olacak. Bunda da biri fail fiilin, aynel fiilinde, biri lamel fiilinde olacak. Bu da ne gibi? Şeva gibi. Bunlar da birbirine yakın olduğu için lefifi makrun denilmiştir. Şöyle de olabilir arkadaşlar. Fail fiili ile aynel fiilinde de olabilir. Şurası başka sahih bir harf olabilir. Yani şın mesela burada olabilir. Evet, o zaman da yine aynı lefifi makrun olur. Önemli olan burada, burada, burada da olsa yan yana olması. Ya ortada sonda olur ya başta ortada olur. Evet, bunu da anlamış olduk arkadaşlar. Lefif iki kısım, lefifi mefruk, lefifi makrun. Mefruk tekrar hatırlatalım. Bu biraz karışıyor arkadaşlar. Genellikle karıştırırız bunu. Fail fiili ve lamel fiilinde. Ortada boş olacak. Boş yani vav ya'dan biri olmayacak. O zaman bu lefifi mefruktur. Yan yana olduğu zaman da burada burada veya burada burada olduğu zaman da buna ne oluyor arkadaşlar? Lefifi makrun oluyor. Evet, fiilleri tekrar edecek. Sahih olan fiiller salim, mehmuz, muzaf. Mutel olanlar misal, ecvef, nakıs ve lefif. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi dersimize kaldığımız yerden 3. soruyla devam ediyoruz. Aşağıda parantez içindeki fiilleri resimdeki uygun boşluğa yerleştiriniz. Burayı şöyle yapalım arkadaşlar. Biraz şöyle küçültelim.
Ki harfler büyümüş olsun. Harfleri büyütemiyoruz. Şimdi arkadaşlar ihtar bu kitaptan alındı arkadaşlar. Biz bunu kitaptan arkadaşlar hatırlıyorsanız yani orada görmüştük. İhtar seçeneği kelimeten bir kelime mimma beynel kavseyni parantez arasından niçin lituabbiral cümle ani sura fotoğraftan bir cümle anlatabilmek için kelimelere bakıyoruz. Yenamu, takifu, ye'kulu ve yemişi. Yenamu uyuyor. Takifu duruyor. Ye'kulu yiyor. Yemşi yürüyor. Osman ale rasif. Şöyle bakıyoruz. Osman ne yapıyor arkadaşlar? Yürüyor. O zaman hemen bunu işaretliyoruz. Nasıl? Şu şekilde. Yemşi Osman ale rasif. Osman kaldırımın üzerinde yani kaldırımda yürüyor. Peki Halime emamel mirat. Halime olanlar varsa içinizde alınmasın. Aynanın karşısında ne yapıyor? Takif duruyor. Takif Halime. Halimetu emamel mirat. Aynanın karşısında duruyor. Evet. Sonra aşağıya inelim arkadaşlar. Burası kaybolacak mecbur. Şöyle yapalım. Kaldırmamız lazım. Tekrar getirdik. Halid et tüffaha. Evet. Tüffaha. Elma. Halid. Halid. Ye'kul yiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Ahmet alesserir. Ahmet'in fotoğraftan da anlıyoruz. Uyuduğunu görüyoruz. Yenamu Ahmet alesserir. Ahmet yatakta ne yapıyor? Ranzada yatakta uyuyor. Evet arkadaşlar, böylelikle 3 soruydu ama birinci soru biraz tercümeler fazla olduğu için 6-7 soru çözmüş olduk. Bunlar hep kitaptan arkadaşlar. Daha önce çıkmış ve çıkması muhtemel. En azından sorunun mantığını çözmüş olduk arkadaşlar. Özellikle buraya dikkat ediyoruz. Sahih ve mutel fiillere. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Oynatma listesinden 12. sınıf oynatma listesi var arkadaşlar. Hem Arapça ders kitabının tercümesine 75 videoya ulaşabilirsiniz. Hem sınavda çıkmış sorulara ulaşabilirsiniz. Bununla beraber arkadaşlar ve değişiklik olsun diye sizin için 13 tane video hazırladım. Dini hikayeler. Derslerden sıkıldığınız zaman onları izleyebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Fi emanillah. Allah'a emanet olunuz.